Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Beni bilen bilir, uzun zamandır Marvel fanıyımdır. Marvel filmleri bu hayatta bana okul veya başka birinden daha çok şey kattı diyebilirim. İlk gittiğim Marvel filmi ilk Avengers filmiydi. Sinemadan çıktığımda sadece wow olmuştum ve bu duyguyu uzun süre kaybetmemiştim. Bu duyguyu hala da yeni çıkan Marvel filmleriyle tatmaktayım. Uzun zamandır beklediğimiz tarihi 2 veya 3'ten daha fazla değiştirilen, her gün başka bir fragmanı yayınlanan Black Widow filmini sonunda izleyebildim. Uzun zamandır sinemaya gitmediğim için bana ilaç gibi geldi diyebilirim. Kırmızı koltukları ve atmosferin verdiği tadı unutmuşum. Eğer imkanınız varsa bir an önce sinemaya gidin. Yine fazla boş yaptım sanırım. Hemen cümlelerimi toparlayıp konuya giriş yapıyorum. Merak etmeyin, bu video başlıkta gördüğünüz gibi tamamen spoilersız. Filmde geçen hiçbir olayı ve sahneyi doğrudan anlatmayacağım. Film hakkında görüşlerimi, eleştirilerimi ve hangi yanlarını sevdiğimden bahsedeceğim. İlk olarak filmin beğendiğim yanlarından biraz bahsedeyim. Film bize aile temasını sunmuş ve iyi işlemiş. Natasha ve Yelena'nın kardeş ilişkisi gerçekten harikaydı. Ve Yelena karakteri oldukça komikti. Marvel'ın yeni fazını izlemeye doyacağımız bir karakter gibi duruyor. Yeni Black Widow olacağını biliyoruz. Florence ablamızın oyunculuk bakımından iyi iş çıkaracağını düşünüyorum. Hatta bu filmle birlikte bayağı tanınan bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Tıpkı Marvel sinema evreninin biricik örümcek adamı Tom Holland gibi. Filmin beğendiğim kısımları bu kadardı. Şimdi biraz beğenmediğim kısımlarından bahsedeceğim. Senaryo kısmında biraz vasat kalmış. Hatta ortalama Marvel filminden de vasat olmuş. Filmin ortalarına doğru bir kopukluk geçiyoruz ve ne oluruz amık moduna geçiyoruz. Black Widow ertelendiğine pek değmedi diyebilirim. Disney Plus'ta gösterime girseydi bu kadar tepkili olmazdım. Biraz da oyunculuklardan bahsedeyim. Scarlett Johansson ortalama bir iş çıkardı diyebilirim. Onun dışında oyunculuğunu beğendiğim oyuncular Florence abla ve Stranger Things'ten tanıdığımız David abi. Melina'yı oynayan aktör Rachel Weisz vasat bir iş ortaya koymuş. Kötü karakterimiz olması gereken Taskmaster ise bu filmde harcanmış. Potansiyeli en yüksek kötü karakterlerden birini böyle bir filmde harcamaları cidden çok üzücü olmuş. Ha bir de son bir şey eklemem gerek. Black Widow'un hikayesinden çok bu filmde yeni karakterler tanıtılmış. Yıllardır beklediğimiz olaylar maalesef ki yok. Filmi izleyenlerin düşüncelerini merak ediyorum ve yorumlara bekliyorum. Eğer daha çok Marvel videosu yapmamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. 300 aboneye çok az kaldı. Umarım yakında 1000 aboneye ulaşırız. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Here's what's gonna happen.
Natasha, don't slouch.
I'm not slouching.
You're going to get the back punch.
Listen to your mother.
Oh my God, this.
Up, up, listen.
All right, enough. All of you.
I didn't say anything. That's not fair.